Şu an Trabzon'da Ayasofya sahilinde ktü Farabi Hastanesi olarak farkındalık oluşturmak, çevremizi daha temiz tutabilmek adına e, güzel bir etkinlikle her hafta sonu sizlerle birlikte oluyoruz. Erdal Bey'in öncülüğünde. Erdal Bey merhabalar.
Günaydın. Daha temiz bir dünyaya uyanmak üzere. Hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlarımızla birlikte bugün hem insanlara birazcık örnek olmak, bizlere katkıda bulunabilmesi için arkadaşlarımızla birlikte merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin. Ne diyoruz? Hamsiler tavada, atıklar torbada.
Teşekkür ederiz. Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar, günaydınlar.
Ee, günaydın. Ee,
Güzel bir cumartesi günü. Ee, biz de Farabi Hastanesi çalışanları olarak farkındalık yaratmak için ee, ikinci geleneksel çevre temizleme etkinliğimiz için toplandık. Şansımızdan hava da güzel. Ondan dolayı sizleri de bir dahaki haftaya bekleriz. Teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz. Merhabalar. Yeni katılan bir arkadaşımız bu hafta.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın.
Geleceğimizi temizliyoruz. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Ee, gördüğünüz gibi burası e, atıklarla dolu. Ne yazık ki gönül isterdi ki buraların tertemiz olmasını e, güzel bir şekilde yürüyüşümüzü yapmak isterdik ama yeni katılan bir arkadaşımız yine ktü Farabi Hastanesi'nden merhabalar.